Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün Şakk-ı Sadr olayı üzerinde durmaya çalışacağız. Ee, Siyer'de tartışmalı konular diyebileceğimiz bazı konular vardır. Bu e, konulardan birisi Şakk-ı Sadr olayıdır. Birisi Rahip Bahira olayı, Garanik olayı, hatta bazılarına göre miracın e, cereyan etme şekli vesaire gibi e, konularla ilgili olarak e, anlatmaya çalışacağız. Bu konular içerisinde e, en e, tartışmalı konulardan birisi Şakk-ı Sadr olayıdır. Yani Hazreti Peygamber'in göğsünün yarılma hadisesidir. E, Siyer kaynaklarının yanı sıra birçok hadis kitabıyla hadis şerhlerinin bu konuyu rahatlıkla eserlerine aldıklarını görüyoruz. Özellikle e, Sahih-i Buhari, Sahih-i Müslim ve bunların şerhleri olan Buhari'nin şerhi Fethül Bari, Umdetul Kari gibi, İbn Hacer el-Askalani ve Bedrüddin el-Ayni gibi şahsiyetlerin bu konuyu ele alıp uzun uzun şerh etmelerinin yanı sıra aynı şekilde İmam Nevevi'nin de Sahih-i Müslim şerhinde bunu rahatlıkla ele aldığını ve konuyu anlattığını görüyoruz. Bunun yanında sadece bu değil, Naim el-İsfahani, Ez-Zürkani, İmam Zehebi gibi önemli şahsiyetlerin de bu olayı eserlerine alıp kaydetmelerine rağmen bazılarının her nedense bu olaya karşı çıktıkları ve böyle bir hadisenin meydana gelmesinin mümkün olmadığını söylemektedirler. Gayet tabii olarak biz geleneğimizde var olan bu kaynakları ele aldığımızda ister istemez bunlara olan sonsuz güvenimizden dolayı bu olayı biz de eserimize, Resulullah'ın Gölgesi kitabımıza kaydettik. Şimdi özellikle İmam Buhari ile İmam Müslim'in ve onun şerhlerinin, bunların şerhlerinin konuyu ele aldıkları gibi, bunun yanında İbnül Cevzi gibi hatta hadis konusunda son derece titiz ve müşeddit, yani bayağı olayı yokuşa süren ve çok çok titiz davranan İbnül Cevzi gibi bir alimin bu konuyu ele almış olması da bunun gerçek tarafını ortaya koymaktadır. Ama oluş şekliyle ilgili olarak gayet tabii ki tartışmalı hususlar olabileceğini ifade etmemiz de mümkündür. İzahıyla ilgili olarak, izah edilmesi gereken taraflarıyla ilgili olarak son derece dikkat çekicidir. Olay bildiğimiz gibi şöyle meydana geliyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaklaşık muhtemelen diyoruz dört yaşındayken kardeşiyle birlikte Sa'doğulları kabilesinin obasının, obalarının veya çadırlarının olduğu yerlere yakın bir yerdeki küçük bir su birikintisinin kenarında oynarken birden iki beyaz elbiseli iki adamın gelip Muhammed'i aleyhissalatu vesselam'ı alıp götürdüklerini, yere yatırdıklarını ve göğsünü yardıklarını gören kardeşi hemen koşarak eve geliyor. Büyük bir heyecan, telaşla, korkuyla ve ağlayarak annesi Halime'ye ve babası Haris'e olayı anlatıyor. Onlar telaşla aman emanet olan bu çocuğa neler oldu diyerek hemen koşup gidiyorlar ve Hazreti Peygamber'in biraz da yüzü, yüzü solgun olarak, biraz da yorgun olarak, hatta üzeri biraz ıslanmış bir şekilde e, eve doğru geldiğini görünce heyecanla e, onun selamette olduğunu görüyorlar ve kucaklayıp öpüyorlar, bağırlarına basıyorlar. E, ne oldu sana evladım diye e, sorduklarında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dört yaşında iken şu olayı anlattığı kaydedilmektedir. E, bilmiyorum, iki adam geldi, beyaz elbiseleri vardı, e, beni yere yatırdılar, göğsümü yardılar ve içimden bir parça çıkarıp onu attılar. Sonra tekrar o e, iç organlarımı yerine yerleştirip e, göğsümü e, tekrar birleştirdiler ve gittiler. E, ne olduğunu anlayamadım diyor. Ve e, Hazreti Peygamber böyle bir olayı anlatıyor. Halime bunu anlatıyor. Halime bunu gelip annesine anlatıyor ve çocuğun başına bir iş gelecek diye endişelendiklerini e, görüyoruz ki hemen e, Halime ve kocası e, Haris e, Muhammed'i Aleyhisselatü Vesselam'ı alıp annesine Mekke'ye getiriyorlar. Mekke'ye getirdiklerinde bu konuyu belki biraz daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Ee, annesi onu tekrar e, çöle gitmesini e, istiyor ve e, çölde rahat ettiğini, Çölün ikliminin kendisine daha iyi geldiğini, Mekke'de dediğimiz gibi hava sirkülasyonunun çok fazla olmamasından dolayı ister istemez çöl ikliminin çocuklara daha iyi gelmesinden, Arapçayı çok daha fasih bir şekilde öğrendiklerinden dolayı orada hayatını biraz daha sürdürmesini istiyor annesi Amine. Ve bunun üzerine de tekrar Halime ve kocası alıp Hazreti Peygamber'i getiriyorlar. Kendi evlerinde bir müddet daha kalıyor. Muhtemelen iki yıl daha kaldığını ifade etmemiz mümkündür. Şimdi Şakk-ı Sadr olayı ile ilgili olarak değişik şekillerde anlatımlar vardır. Fakat burada dikkatimizi çeken husus, bu gibi son derece önemli kaynakların bu olayı alıp eserlerine derc etmelerine, eserlerine koymalarına ve bunu anlatmalarına hem de ayrıntılı bir şekilde anlatmalarına, sonradan bu konuyla ilgili Enes İbni Malik'in rivayetlerine yer vermelerine rağmen bakıyoruz ki özellikle son dönemlerde çağımızda bu gibi Resulullah'ın bu gibi mucizelerine karşı çıkıp bunu eleştiren, hatta olayı red ve inkar edenler olmaktadır. Şimdi meseleyi ele aldığımızda ise şunu ifade etmemiz mümkündür. Gayet tabii ki Taberi, İbnül Esir ve benzeri kimselerin de tarihçi olarak bunları kaynaklarına almış olması da yine dikkat çekicidir. Ama gayet tabii ki tarih ve siyer kitaplarındaki titizliği hadis kitaplarındaki titizlikle karşılaştırdığımız zaman daha alt bir derecede olduğunu görüyoruz. Bu bahsettiğimiz kaynaklarda Şakk-ı Sadr olayıyla ilgili olan rivayetleri ele aldığımızda usulü hadis açısından değerlendirdiğimizde bunun zayıf hadis derecesinde olduğunu görüyoruz. Fakat zayıf hadislerin birçok türü vardır bilindiği gibi. Bunların özellikle bu olayın, bu hadisin rivayetine baktığımız zaman bunun mürsel ve müdelles olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla zayıf hadis çeşitlerinin en alt tabakalarından değil, daha kabul edilir rivayetler derecesinde olduğunu ifade etmemiz mümkündür. Dolayısıyla Bu gibi hadiselerde ister istemez mütevatir bir şekilde haberin gelmesini beklememiz mümkün değil. Çünkü Mekke devri. Mekke devrinde olduğu için olaylar küçük bir çocuğun hayatıyla ilgili olarak cereyan eden hadiselerin herkes tarafından bilinip bunların anlatılması mümkün değildir. Zaten e, sıradan bir çocuğun e, yaşadığı bu olaylar dikkat çekici olmakla birlikte bunları sonradan nesilden nesile aktaran kimselerin olmadığı, olmayacağı da muhakkaktır. Bundan dolayı gayet tabii ki senedinde inkita olabilir, ref edilmiş olabilir, merfu derecesinde olabilir ve dolayısıyla bunların sahih hadiste aranan muttasıl bir senet, zaptının, ravinin adil ve adil olması, cerh ve tadil açısından bütün özellikleri taşımış olması beklenemez. Zira daha Mekke'de olduğu bu günlerde bunun ileride bir peygamber olacağı ve hayatıyla ilgili çok önemli konuların kaydedileceği düşünülmediğinden, daha doğrusu böyle bir şeyin hatıra gelmesi mümkün olmadığından dolayı bu konuda böyle sahih derecesinde bilgiler, yani senedi muttasıl olan, zapt ve adalet açısından mükemmel ravilerin, hıfz, hıfzı kuvvetli olan ravilerin bu gibi olayları rivayet etmesini beklemek kesinlikle doğru olmayacaktır. Onun için en azından birçok hadis aliminin zayıf hadis derecesinde olan bilgileri de usul hadis açısından iyi değerlendirip bunlarınla bunlarla amel edileceğini ve bu gibi haberlerin de kabul e, gördüğünü e, ifade etmektedirler ki e, bu açıdan biz de bu muhaddislerin, bu alimlerin e, kabul gördüğü, e, e, makbul gördüğü bu olayları aynen biz de e, kabul görülmesi gerektiğini ifade edebiliriz. Ancak şimdi burada olayı anlatım tarzına baktığımız zaman gayet tabii ki Cenab-ı Allah'ın kudreti dahilinde, iradesi dahilinde olabilecek hiçbir şeyi e, sorgulama hakkımız yoktur. E, çünkü Allah her şeye kadirdir. Allah dilediğini yapmada da kadirdir. Her yaptığında da bir hikmet vardır diyebiliriz. Ancak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şakkı sadr olayı ile ilgili olarak anlatılanlara baktığımızda kalbinin içinde insanı kötülüğe sevk edecek bir e, parçanın olduğunu ve bunu oradan söküp attıklarını, kalbini yıkayıp yerine tekrar yerleştirdiklerini ifade eden kısımları vardır. Peki şunu şöyle düşünmek de mümkün o zaman. Cenab-ı Allah Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi "Vallahu yasimuke minen nas" dediğine göre, Cenab-ı Allah seni insanların şerrinden koruyacaktır dediğine göre şeytanların şerrinden de, şeytanın da vesvesesinden ve onu yanlışlıklara ve günahlara düşme ihtimalinden alıkoyması mümkündür. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ki e, Allah onu tevhid inancını koruyacak şekilde hayatını adeta düzenlemiş ve tevhidin dışına çıkacak hiçbir davranış sergilememesi için gerekli yönlendirmeyi Cenab-ı Allah yapmıştır. Bunun için de Hazreti Peygamber ki ileride anlatacağımız gibi putlara tapınmadığı gibi, yanlışlıklara düşmediği gibi, cahiliye geleneklerden hiçbirisini yapmadığı gibi burada da şeytanın vesvesesinden, şeytanın onu yanlış şeylere, günah işlemeye sevk etmesinden onu koruyacak bir şekilde içine bir duygunun yerleştirilmesi mümkün. Ama burada anlatılan olay ise bu kadar ciddi alimin eserlerine bunu e, kaydetmelerine ve hatta Kur'an-ı Kerim'den de buna delil getirmeye çalışmalarına baktığımız zaman e, olayın da bu yönü olduğunu da düşünmemiz lazım. Ama yine de şunu ifade etmekten kendimizi alıkoyamıyoruz. Cenab-ı Allah eğer Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı e, hayatında yanlışlık yapmaktan, kötülüklere düşmekten, günah işlemekten alıkoyacak içinde bir organ vardı da bu organı iki melek göndermek suretiyle kalbini yarması ve bu kötülüğü, kötü organı çıkarıp atmaları, sonra kalbini altın bir e, suyu ile, altın suyu ile veya altın ile dolu bir leğende bunu e, yıkamaları, yerine yerleştirmeleri hadisesi e, gayet tabii ki e, bir anda belki insan aklının e, kavrayamayacağı bir hadise gibi geliyor. Fakat bütün bunlara rağmen yine diyoruz ki Cenab-ı Allah gayet tabii ki onun kudreti dahilindedir. Resulullah'ın kalbi içerisindeki kötülüğe meyledecek o organı daha evvelden değerleştirmeyebilirdi Cenab-ı Allah orada. Ama li hikmetin belki de biz gibi insanların bu konuda bir imtihanı olan bu gibi hadiseleri kabul edip etmeme noktasındaki düşeceğimiz tereddütlerden dolayı Cenab-ı Allah'a karşı sorumlu olup olmayacağımızla ilgili bir imtihan da ediliyor olabilir miyiz? Bu açıdan da e, olayı böyle değerlendirmemiz e, gerektiğine e, inanıyoruz.
Ama her şeyden, her şeye rağmen şunu ifade edebiliriz ki, diyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Allah'ın koruması altındadır. Hiçbir zaman cahili geleneği yaşamamıştır ve yine de Cenab-ı Allah da onu ister göğsünün yarılması olsun veya olmasın, e, kesinlikle e, Allah onu bütün günahlardan e, beri tutmuştur ve dolayısıyla da onun hayatı tam bir peygamberlik hayatının ön safhası olarak gençliğini ve çocukluğunu geçirdiğini e, görebiliyoruz. Şimdi e, olayın bu safhasıyla birlikte, yani dört yaşındayken Şakk-ı Sadr olayı olduktan sonra e, onu annesine götürmeleri ve annesine teslim etmek istemeleri, annesinin de onu tekrar onlara teslim etmesi ve biraz daha onlarda kalmasını istemesinden sonra dediğimiz gibi iki yıl kadar daha Mekke'de Sa'doğulları kabilesinin bünyesinde kalmıştır. Bu arada bir olay daha anlatılır. Bu da dikkat çekicidir ve iki yılın sonunda Halime'nin tekrar e, süt çocuğunu alıp annesine götürüp e, teslim etmesine sebep olan bir hadise olarak anlatılmaktadır. Şöyle ki, bir gün Sa'doğulları kabilesinden geçen e, iki Yahudinin e, veya bir başka görüşe göre de e, Habeşistan'dan gelmiş olan iki seyyahın ve veya tüccarın Hazreti Peygamber'i gördüklerini ve onda farklılıklar gördüklerini, e, başı üzerinde onu güneşte koruyan bir bulutun sürekli dolaştığını gör, görmeleri üzerine e, bu sefer e, ister istemez onların dikkatini çekiyor ve çocukla ilgili olarak bazı incelemeler yapmaya başlıyorlar. Onun davranışlarını ve onun e, sırtındaki nübüvvet mührünü gördüklerinde ister istemez e, bu dikkat çekici e, çocuğu e, kendi kendi aralarında şunu e, söylüyorlar ve diyorlar ki biz bu çocuğu alalım, Habeşistan'a kralımıza götürelim. Bu ileride büyük bir şahsiyet olacağı muhakkaktır. Kralımız bundan istifade etsin diye söylediklerinde Halime hemen koşup çocuğu onların yanından kapıp götürüyor ve onu korumaya çalışıyor. Şimdi böyle bir olay da anlatılmaktadır ki ister istemez Bu şakk-ı sadr olayı ile ilgili bu gibi hadiselerin cereyan ettiğini anlatan rivayetlerin kaynaklarda yer almış olması yine e, dikkat çekicidir. Ne kadar doğru olup olmadığı konusunda kesin bir e, net bilgiye sahip değiliz. Çünkü bir Kur'ani nas değildir. Ama şakk-ı sadr olayını e, bazı alimler Elem neşrah leke sadrake e, ayeti ile e, teyit etmeye çalışmaktadırlar. E, Birçok müfessir bunu ele almaktadır. Ve Elem Neşrah suresini tefsir ederken e, aynı şekilde de e, bu e, şakk-ı sadr olayıyla e, ilinti kuruyorlar, e, bir ilişkiye bağlı ilişki kuruyorlar ve bir aralarında bir bağ kurduklarını görüyoruz. Nasıl bir bağ? Elem neşrah leke sadrake, şerha, inşirah, e, bir eti dilim dilim bölmek ve ince ince parçalara ayırmaktır. Aynı şekilde tıp dilinde de buna ilmü teşrih denilmektedir. Aynı kökten gelmektedir. Teşrih yine insan vücudunun organlarının bıçakla kesilmesi, dikilmesi ve anatomik bilgilerin elde edilmesi için e, e, kullanılan bir ilimdir. İlmü teşrih, anatomi. Hatta buna e, dilim bilim ismi de denilmektedir ki yeni e, dilde dilim bilim, yani e, etin dilimlerini nasıl böyle e, dilim dilim haline getiriyorsak anatomi, ilmu teşrihi de aynı şekilde e, tarif edenler vardır ki müfessirler de bunu bu şekilde izah ediyorlar ve diyorlar ki e, bu Resulullah'ın göğsü yarılmıştır, inşirah budur. Etin yarıldığı gibi bunun da vücudu bir bıçakla yarılmış ve tekrar dikilmiştir. Şimdi bununla ilgili olarak sonradan Hazreti Peygamber'in on yıl kadar hizmetinde bulunan meşhur sahabi Enes İbn Malik diyor ki ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yıkandığı zaman göğsünün boğazından ta göbeğinin üstüne kadar olan kısımda bir iz gördüğünü ifade ediyor ki ben bu, bu izi gördüm diyor ve bu hadis kitaplarına yansımıştır. Resulullah'ın boğazından gö- göbeğinin üstüne kadar olan kısımda bir yara izi olduğunu gördüm diyor Enes İbni Malik. Ve bu da bu hadiste birçok hadis mecmualarında yer almaktadır. Ve müfessirler de Enes İbni Malik'in bu rivayetin, bu rivayetine dayanarak Şakk-ı Sadr olayını Elem neşrah leke sadrake ile bağ kurmak suretiyle izah etmektedirler. Bazı alimler ise bunun Elem Neşrah suresinin deki inşirah kelimesinin şakk-ı sadr ile ilgili yanı yoktur. Bu ayrı bir olaydır. Manen Hazreti Peygamber'in göğsünün, yani kalbinin temizlendiğini ve e, her türlü kötülüklerden uzak tutulduğunu, e, kendisine güç ve kuvvet e, verildiğini, Elem neşrah leke sadrake ve vada'na anke vizrake, ve senin e, günahlarını bir kenara koyduk e, şeklinde e, ifade edilen bu ayetlere baktığımızda ve vada'na leke vizrake ve rafa'na anke zikrek ve rafa'na zikrek. Şimdi burada e, baktığımızda Cenab-ı Allah kudretiyle gayet tabii ki manen hiçbir bıçağa, hiçbir meleğe, hiçbir aracıya ihtiyaç olmadan Hazreti Peygamber'in kalbindeki bütün her türlü sıkıntıya ve kötülüklere, günaha sebep olabilecek bütün duyguları arındırdığını bu ayet ile ayet-i kerime ile de ifade ettiğini söylememiz mümkündür. Dolayısıyla işte bahsettiğimiz gibi bazı müfessirler bunu inşirah olarak ve göğsünün yarıldığına dair delil getirirken bazıları da kesinlikle buna ihtiyaç olmadığını, Cenab-ı Allah'ın manen onun kalbini ve bütün duygularını temizlediğini ifade etmektedirler. İster istemez gayet tabii ki bu konuyla ilgili olarak tartışmaların olduğunun farkındayız. Şimdi bilhassa bu olayın sadece Hazreti Peygamber dört yaşında Halimetü Sadiye'nin yanındayken cereyan ettiğini söylemek mümkün değildir diyenler vardır. Ve Hazreti Peygamber'in üç sefer Şakk-ı Sadr olayını yaşadığına dair bilgiler de var. Ee, birincisi bu Halime'nin yanında dört yaşındayken, ikincisi peygamberlik ile, yani kendisine vahiy gelmeden evvel böyle bir olayı yaşadığı, üçüncüsü ise miraca e, e, götürüleceği zaman, miraç hadisesini yaşatı, yaşatılacağı zaman, o zaman bir göğsünün yarıldığını e, görüyoruz ki e, bu da e, aynı şekilde e, üç olayın üç ayrı sefer aynı şekilde cereyan ettiğini ifade etmek e, ne kadar mümkün bilemiyorum. Ancak bu hepsi kaynaklarda var. Üç defa Şakk-ı Sadr'ın e, meydana geldiği olayını anlatan e, hadis mecmuaları, e, siyer kitapları ve diğer Şemail kitaplarıyla Mevahib kitapları, bunlar hepsi bunları kaydetmektedirler. Şimdi bunlara baktığımızda gerçekten bu şakk-ı sadr olayı meydana gelmişse neden üç defa olsun? Hatta bundan dolayı da birçok yine muhaddis, alim ve hadis kitaplarını şerh eden alimler diyorlar ki bu sadece Miraç'tan evvelki günlerde kendisi elli yaşında iken meydana gelmiş bir hadisedir. Bunun yanında da vahiyden evvel böyle bir olayın yaşandığına dair bilgiyle hepsini, üçünü bir araya getirdiğimiz zaman böyle gerçekten üç defa neden meydana gelsin diye bir soru sormamız da mümkündür. Bunun için kaynaklardaki bilgileri tümüyle kabul etmemiz zor olduğu gibi bunları tümüyle de reddetmemiz son derece yanlıştır. Ee, bahsettiğim şekilde, başta ifade ettiğimiz şekilde Buhari, Müslim, e, Kütüb-ü Sitte'nin diğer e, sünenleri, aynı zamanda bu e, Sahihaynin e, şarihleri e, Bedrüddin el-Ayni ve İbn-i Hacer el-Askalani bu olayı alıp İbnül Cevzi bu olayları kaydettiğine göre bundan dolayı da bunları da ceffel kalem e, reddetmek de son derece sakıncalı bir durum doğurabilir. Bu açıdan olaya ihtiyatlı bakmak suretiyle şöyle bir yorum ile konuyu bitirmemiz mümkündür. Her şey Cenab-ı Allah'ın iradesiyle cereyan eder. Allah'ın iradesinin dışında hiçbir şey cereyan etmez. Şayet bu şakk-ı sadr olayı gerçekten kaynakların anlattığı şekilde cereyan ettiyse bu e, Cenab-ı Allah'ın iradesi, hikmeti dahilinde olmuştur. Ve gerçekten de olur ki Ademoğlunun yaratılışı itibariyle kalbini kötülüğe meylettirecek bir muzganın, bir küçük bir organcığın içinde bulunması mümkün. Ama e, dediğimiz gibi öbür taraftan da Cenab-ı Allah böyle bir şakk-ı sadra ihtiyaç e, görmeden doğrudan doğruya bu organı yaratılıştan Hazreti Muhammed'in içinden de almış olması mümkün. Ancak dediğimiz gibi biz her iki konuyu her iki taraftan şöyle değerlendiriyoruz. Bunları tamamen reddetmek yanlış. Olduğu gibi bütün safhalarıyla kabul etmek de yanlıştır demek zorundayız. Nihayet Hazreti Peygamber altı yaşına geldiğinde E, Halimetü Sa'diye onu alıp e, gördüğü ve yaşadığı olaylardan dolayı da korkarak başına bir felaket gelmesin, gelmeden evvel, gelmesinden evvel, e, başına bir felaket gelmeden evvel onu alıp e, Mekke'ye götürerek annesine teslim etmeyi düşünüyor ve e, Mekke'ye getirip teslim ediyor. Hatta e, bu arada küçük bir olay da e, kaydedilmektedir. Mekke'nin girişine geldiklerinde e, birden Hazreti Muhammed'in kaybolduğunu e, görüyoruz. Ve Halimetü Sa'diye çok telaşlanıyor. E, çocuğu nasıl kaybettim? Tam ben Mekke'ye kadar ulaştırıp annesine ve ailesine teslim edecekken birden bu çocuğun kaybolması nasıl bir netice doğuracak diye korkuyor ve hemen dedesi Abdülmuttalib'in yanına koşup olayı anlatıyor. Abdülmuttalip de bütün o günün Mekke'nin şefi, Mekke'nin amiri, lideri konumunda olduğu için herkesi harekete geçirmek suretiyle çocuğu her yerde arıyorlar ve nihayet bir kenarda bir ağacın altında oturduğunu gördüklerinde onu alıp dedesine getirip teslim ediyorlar. Ve dolayısıyla da artık o günden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem annesinin yanında yer almış olacak ve bundan sonraki bölümlerde de annesinin yanında, dedesinin ve Abdülmuttalib'in, Abdülmuttalib'in, Ebu Talib'in yanında hayatını nasıl sürdürdüğünü, çocukluğunu ve gençliğini burada anlatmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.